İyi akşamlar değerli izleyiciler. Çamlıca T V haber bültenimize hoş geldiniz. Geçen hafta da belirttiğimiz gibi her pazar saat on dokuzda sizlerle Çamlıca Koleji'nden haberler paylaşacağız. Ben altı C sınıfından Ahmet Sait Polat, şimdi haberlerimize geçiyoruz. Çamlıca Koleji, yönetim ve eğitim sisteminin planlı, sistemli ve sıkı takibiyle mevcut kaliteyi arttıracak bir süreç yürütüyor. Bu amaçla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başında tüm öğretmenlerimiz toplam kalite yönetimi, temel eğitimi, dokümantasyon eğitimi, risk tabanlı proses eğitimi, iş tetkik eğitimi almıştı. Bu hafta da T S N I S O dokuz bin bir kalite yönetimi sistemi belgelendirmesi kapsamında okulumuzda T S E saha çalışması yapıldı. Türk Standartları Enstitüsü yetkilileri tarafından okulumuzun stratejik planı, performans göstergeleri, akademik, sosyal, kültürel, sportif çalışmalara dair veriler ve işleyişe dair hususlar titizlikle değerlendirildi. Çamlıca T V yeni yayın dönemine hız kesmeden devam ediyor. Yeni programımız İş Yerinden programıyla meslekleri kendi ortamında, dünyasında tanıyacağız. Her hafta farklı bir meslekten velimiz programımızda ağırlayacağız ve kendileriyle meslekleriyle alakalı röportaj yapacağız. on beş günde bir cumartesi günü Çamlıca T V ekranlarında yayınlanacak olan programımızın ilk bölümü dün Şanlıurfa Grand Babil Oteli'nde Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Naif Bülbül ile gerçekleştirildi. Sayın Bülbül ile Göbekli Tepe'nin UNESCO Dünya Miras Listesi'nde alınması, Şanlıurfa'nın kültür, inanç, turizmi koridorunda yer alması, bunun turizm ve otelcilik sektörüne yansıması ve gençlerin meslek seçiminde turizm ve otelcilik alanına nasıl bakılması gerektiği ile ilgili keyifli bir sohbet gerçekleştirildi. Çamlıca Koleji Rehberlik Servisi'nin çalışmalarından biri de düzenli olarak gerçekleştirilen öğrenci seminerleridir. Bu seminerler kapsamında bu hafta ilkokul öğrencilerimize motivasyon semineri düzenlendi. Seminer sonrasında öğrencilerin kendilerini motive eden cümleleri yazmaları istenerek bu cümleler panomuzda sergilendi. Öğrencilerimize yönelik bir diğer seminerimiz de okul hemşiremiz tarafından gerçekleştirildi. Hemşiremiz ortaokul öğrencilerimize yönelik sağlık ve hijyen konulu bir seminer gerçekleştirdi. Seminerde hem teorik bilgi hem de uygulamalar yapıldı. Kişisel bakım ve hijyenin önemi bir kez daha hatırlatıldı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün birlikte düzenlediği okul sporları müsabakaları devam ediyor. Çamlıca Koleji Ortaokul ve Lise öğrencilerinin katıldığı turnuvada Yıldız Kızlar ve Genç Kızlar voleybol takımlarımız bu hafta maçlarından galibiyetler yaşayarak üst tura geçtiler.
Yabancı dil öğreniminde dile maruz kalmak, dilin çevremizdeki birçok kişi tarafından konuşulduğuna şahit olmak hem farkındalık uyandırmakta hem de gelişimi hızlandırmaktadır. Bu amaçla okulumuzda Çamlıca Koleji öğretmenlerine yönelik İngilizce Speaking kursu başlatıldı. Cumartesi günleri gönüllü olarak devam etmek isteyen öğretmenlerimize yönelik olarak açılan kursa her branştan öğretmenlerimiz yoğun bir ilgi gösterdiler. Kurs yıl boyunca devam edecektir. Çamlıca Koleji Yeşil Kampüs'te peyzaj ve iyileştirme çalışmalarına sürekli devam edilir. Estetik duyguların göze hitap etmesi önemlidir. Bu bakımdan oyun parkımızın yan tarafına renkli çitler döşenerek bahçenin daha da güzelleştirilmesi sağlandı. Ayrıca mevcut çimlerimizin periyodik bakımı ve gübrelemesi yapılırken yıpranmış olan kısımları da yeniden ekildi. Akademik başarının arttırılması için öğrencilerimize yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Bu amaçla yürütülen soru çözüm saatleriyle akıllara takılan sorular çözüme kavuşturulurken günün tekrarları ve eksiklerin giderilmesi için de etüt saatleri değerlendiriliyor. Bunlara ek olarak sınav grubu öğrencilerimizin akşam etütleri de devam ediyor. Sınav öğrencilerimiz akşamın sakinliğinde ders çalışmaya verimliliğini daha da arttırmış oluyor. Bu haftalık Çamlıca T V haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.